Merhaba arkadaşlar, bugün biz tatile geldik. Size yüzerken göstermek istiyorum. Aslında yüzebiliyorum ama burası bayağı bir derin olduğu için öyle.
Evet, bir buçuk metre.
Evet.
Cemre'den büyük. Evet, devam et Cemre. Böyle ortaya birazcık şöyle yapabilirsin. Evet. Kollarını da hareket ettir, bacaklarını da.
Arkadaşlar bu Arkadaşlar bu bunlar kimin bilmiyorum. <laughs>
Elleme.
Arkadaşlar Allah düşüyordum. Şimdi arkadaşlar zıplayacağım, bakın. Şöyle zıplamak istiyorum. Bakın. Dur. Anne atlayayım böyle. Arkadaşlar böyle atlamak istiyorum.
Atla.
Nasıl atlayacağım? Nasıl atlayayım anne, korkuyorum. Anne
İçine oturarak in. Derin değil zaten o kadar. Yani sizin o yüzme kursunda öğrendiğinizden derin değil.
derin.
Yok, yüzme kursundaki daha derindi.
Anne aşağıda.
Yo, dön, otur, otur, tamam oldu işte. Nasıl demin yukarı çıktın oturdun, şimdi inebilirsin. Evet. Bu kadar.
Ama arkadaşlar atlamış gibi olmadı.
At, e tamam canım, yavaş yavaş.
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. He, sürekli bir nokta ikiye doğru gidiyorum ya.
İki.
Buraya atlam atlayayım. Arkadaşlar yine atlayacağım. Ay. Aa, tacım arabada kaldı.
Tamam canım, ne yapacaksın tacını şimdi? Hadi.
Arkadaşlar atlayamıyorum ama anne atlayamıyorum.
Olsun, yüzmeye çalış. Boş ver atlamayı şimdi.
Öyle deneyeceğim. Allah. Arkadaşlar birinde basamakta atlamak yerine. Allah. Yine de olur işte. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar siz buraya geldiyseniz yorumlar açık olmadığı için e, bu video çekebilirsiniz.
Adam bir.
Ve şu an biz geç geldiğimiz için tatile çıkmamız lazım.
Evet, şimdi çıkmamız lazım.
Ama bu
Hadi.
Ya bir daha çeksene.
Tamam. Yemek yemeye gidelim Cemre. Al terliklerini. O elleme onları. Bırak milletin şeyini. Niye geliyorsun?